Merhabalar. Bugün Python programlama dilinde web cam'inize erişerek gerçek zamanlı yüz tanıma ve yüz özelliklerinin analizini, yaş, cinsiyet, duygu durumu ve ırk gibi bilgilerin analizini nasıl yapılacağını birlikte inceleyeceğiz. Bunu yaparken DeepFace paketini kullanıyor olacağız. Paket pip üzerinden erişilebilir durumdadır. İlk defa kullanıyorsanız yapmanız gereken pip install deepface komutunu çalıştırmak olacak. Kod bloğunuzun içerisinde ünlemle başlayacak şekilde pip install deepface komutunu çalıştırmanız da yeterli olacaktır komut satırı haricinde. Fakat ben zaten bu paketi yüklediğim için bu satırı deaktive ediyorum. İlk yapılması gereken paket kurulumu gerçekleştirdikten sonra paketin import edilmesi. From deepface import deepface. Import ettiğimiz deepface gördüğünüz gibi D harfi ve F harfi büyük. Bu paketin arayüzü ve e, paketin fonksiyonlarına bu arayüz üzerinden erişiyor olacağız. Ve çağıracağımız burada gerçek zamanlı analiz için stream fonksiyonu olacak. Stream fonksiyonuna e, argüman olarak database'imizin lokasyonunu bildiriyor olacağız. Ve benim yüz veri tabanım e, facepy dosyasıyla aynı dizindeki mydb klasörü. Yüz veri tabanını birlikte inceleyelim isterseniz. Yüz veri tabanının e, root dizininde e, Bill JPEG yer alıyor. Bill Gates'e ait bir resim. Bill Gates'e ait tek resim kullanılmış. O yüzden klasörün içine doğrudan konulmuş. Bunun dışında e, örneğin ben kendime ait on bir resim ekledim buraya. Ve kendime ait bir klasör oluşturdum daha düzenli olması adına. E, ana dizinde de bulunabilirdi. Fakat daha düzenli tutmak adına bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Bu benim ilk resmim. İkinci resmim. Bunun dışında Elon Musk, Jack Dorsey gibi kişilerin yüz fotoğrafları bulunuyor e, yüz veri tabanımda. Gerçek zamanlı analiz yapılırken bu fotoğrafların hepsi içerisinde tarama yapılarak web kamerasında tespit ettiği resim tanınmaya çalışacak bu resimler arasında. Toplama kısmını zaten tamamlamıştık. Şimdi komut satırında facepy dosyasını çağıracağız. Arka planda yüz tanıma için V G G Face modelini ve vektörlerin mukayesesi için kosinüs mesafesi metriğini kullanacağını söyledi. Sırasıyla duygu, yaş ve cinsiyet modellerini ayağa kaldırdı ve yüz veri tabanımız içerisindeki resimlerin vektör gösterimlerini çıkartıyor şu an.
Gördüğünüz gibi webcam açıldı ve e, şimdi yüz algılamaya çalışacak. beş saniye bir yüze odakladıktan sonra beş saniye boyunca yaptığı analizi gösteriyor olacak. Örneğin yakaladığı bu pencerede yirmi sekiz yaşında bir erkeğin ve e, yüz veri tabanı içerisindeki Şefik'in tespit edildiğini söyledi. Aynı zamanda bu tespit edilen resim baskın olarak üzgün ruh haline sahipmiş. Yüz tanıma işlemi az önce çalıştırdığımız simülasyonda V G G Face yüz tanıma modeli ile gerçekleşmişti. Bunu alternatif olarak farklı yüz tanıma modelleri kullanabiliriz. Örneğin, e, Google FaceNet'i kullanmak istiyorum. Kullanabileceğim burada, e, modelleri hiçbir şey söylemezsek, e, default olarak V G G Face kullanıyor olur. FaceNet, OpenFace ya da Facebook'un DeepFace yüz tanıma modellerini kullanabiliriz burada. Örneğin ben şu an FaceNet'i kullanmak istiyorum. Burada örneğin cep telefonundan bir resimle deneme yapacağım. Ve Mark Zuckerberg'in fotoğrafı tespit etme başarılı oldu FaceNet modeliyle. Gördüğünüz gibi Mark Zuckerberg'i yirmi dokuz yaşında bir erkek olarak tespit etti. Bu videoda DeepFace Python paketini kullanarak gerçek zamanlı yüz tanıma ve yüz özelliklerinin yaş, cinsiyet, duygu durumu gibi, e, yüz özelliklerinin analizi nasıl yapılacağını inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.